Oldu mu? Yani yine bulanık görünüyor. Ne edersen et. Alınıyor ha. Neyse artık tam karıştıracağız. Karıştırsan gene yan.
Kadayıf dolması Ramazan'da olmazsa olmaz. Ramazan'da çorba, kıyma, kadayıf dolması oruç tutan herkesin evinde bulunur. Zengin, fakir fark etmez. Yani mutlaka tatlı olarak kadayıf dolmasını tercih ederler. Yani normalde Ramazan'da bizim işimiz 2-3 katına çıkıyor. Çünkü yani tepsi kadayıf da var, baklava öteleri var ama kadayıf dolmanın yeri farklı. Erzurum denilince kadayıf dolması, Ramazan denilince kadayıf dolması ilk akla gelen tatlılardan bir tanesidir. Kadayıf dolması eskiden Osmanlıların sofralarında bulunan bir tatlıydı. Biz bunu 30 sene önce ev mutfağından çıkarttık. Şerbetini, şeklini değiştirdik. Şu an 365 gün yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafına da internet üzerinden yolluyoruz. Yani görenler nasıl ulaşırız diye de bir internete girdikleri zaman siparişini verirler. 2-3 günde ellerinde olur. Afiyetle yerler. İyi bir kadayıf dolması olması için elde dökülen kadayıf olması lazım. Tortum cevizi lazım. Yumurtası taze güzel olması lazım. İyi işçilik lazım. Severek yapmak lazım.
Yani Muammer Usta'yı diğerlerinden ayıran işte işini çok seven ve kaliteli malzeme kullanmak. Tabii şu anda pandemi var. Telefonla sipariş alıyoruz. Zaten 7'ye kadar da insanlar dışarıda. Yani eve giderken gelip tatlarını alıp geçecekler. Yani Ramazan bereketli ay. İnşallah bereketiyle gelir, bereketiyle gider. İnşallah bu sıkıntılar da bir gün biter. Yani huzur buluruz.